Biz bu dünyaya kalmak için gelmedik. Olmak ve varmak için geldik. İmanla, amelle, ahlakla olmak, olgunlaşıp vuslata ermek için geldik. Enbiyanın, evliyanın yolunda yürüyerek, onların iman, amel ve ahlakını rehber edinerek, istikamet üzere olmaya ve bu yolla varmaya geldik. Yunus Emre Kuddise Sirruhu Hazretlerinin buyurduğu üzere, mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, malda yalan, mülkte yalan, var biraz da sen o yalan. Malın mülkün fani olduğunu, dünyada kimsenin kalamadığını ve dünyanın da kimseye kalmayacağını biliriz. Bu yüzdendir hayır üzere olma gayretimiz. Hayırlı olanlara gidişimiz bu yüzden. Hayırla gidenin hayırla döndüğü yolculuklara çıkışımız bu yüzden. Asr-ı saadetten bugüne sapmaz, kopmaz bir silsileyle gelenlerin elinden tutarak, adım adım izlerinde yürüyerek, onların niyet ve gayretlerini yüklenerek yürüyoruz. Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye rehberimizdir. Ashab-ı kiram ve onların yolundan yürüyen alimler, erenler önderimizdir. Alimleri severiz. Onların ilim gayretini severiz. Bu yüzdendir ilim ehli için gayretlenişimiz. İlmin yükünü omuzlanışımız bu yüzden. Medine-i Münevvere'den yayılan nesiller, şehirleri, kıtaları ve asırları ilim kandiliyle aydınlattılar. Vakıflar kurdular, medreseler yaptılar. Alimleri himaye ettiler, talebeler bülbül gibi şakısın diye medreseleri gülistana çevirdiler. Basra ve Küfe, Bağdat ve Kahire, Semerkant ve Buhara gibi nice şehrimiz medreseleriyle kandil şehirler oldular. Nesillere ışık oldular. Sadat-ı kiram adım attığı her yeri medreselerle donatmaya devam ediyor. Bizleri de Halidi Maarif Kurumları çatısı altında bu bereketli hizmet ve gayrete ortak olmaya davet ediyor. İmanı amelle, ameli ahlakla, ahlakı hizmetle süsleme vaktidir. Kendimiz için dertlenip ümmet için gayretlenme vaktidir. Ailemiz için, akrabalarımız için, kardeşlerimiz için, insanlık için gayret vaktidir. Şimdi mübarek üç ayların eşiğinde, ufukta Ramazan-ı Şerif'in manevi havası görünmüşken, gayretimizi ve niyetimizi tazeleme, pekiştirme vaktidir.
Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve Ramazan'a eriştir duasının iklimindeyiz. Şimdi hem kavlen hem de fiilen dua vaktidir. Mübarek üç aylarda sağanak sağanak yağan feyiz ve bereketten nasiplenme vaktidir. İlk adımımız niyettir. Gayretimiz berekettir. Hizmetimiz nimettir. Niyetle yollar aşılır, gayretle azlar çoğalır, hizmetle saadete ereriz.